Diyor ki bize diyor Kur'an yeter. Ne kadar etkileyici bir laf değil mi bu? Ulan bize Kur'an yetmez, bize olmaz desen korkuyorsun bunu söylemeye. Bize Kur'an yeter demek zındıklıktır.
Kur'an Müslüman. Kur'an Müslümanlığı demek dinsizlik demek ya.
Yetmiyor adama Allah'ın kitabı. Bu kitabı okuyorsun ona yetmiyor. Allahu Teala diyor ki yetmiyor mu bu kitap? O diyor ki yetmiyor. Allahu Teala diyor ki kitabı tamamladım, bak dini tamamladım ha, bu kitap dini tamamladım ben diyor. El yevme ekmeltü leküm ekmeltü leküm dineküm ve etmemtü aleyküm nimeti. Size dininizi tamamladım, size olan nimetimi tamamladım diyor. Maide suresi üçüncü ayette adam diyor ki eksik. Buyur. Bunda her şey var mı? Ya diyor ki Allahu Teala ma farratna fil kitabi min şeyin. Bu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık diyor. Adam diyor ki her şey var mı bunda? Bak bak şuna bak ya. Allahu Teala diyor ki ve kad fassale leküm. Allah size açık açık ayrıntılı olarak her şeyi açıkladı. Adam diyor ki bunda yok. Ya kimle kavga ediyor bu adam ya? Allah'la kavga ettiğinin farkında değil ya. Tibyanen likülli şeyin. Bu kitap her şeyin beyanıdır. Her